Baba Torik.
Almanya Kupası'nda Holstein Kiel kendi sahasında Mainz'le mücadele edecek. Holstein Kiel şu an e, Almanya'da e, bölgesel ligde mücadele eden takımlardan biri. Bundan önceki turlarda da e, Almanya ikinci Ligi'nden iki takımla mücadele etmiş. Cottbus ve Duisburg'u kendi sahasında yenmiş Holstein Kiel. Çok yakından takip edemediğimiz ve bilmediğimiz bir takım. Ama puan durumuna ve geçmiş maçlarına baktığımızda özellikle kendi sahasında iyi sonuçlar alan bir takım olduğunu görüyoruz Holstein Kiel'in. Rakip Mainz ise Bundesliga ilk, Bundesliga'nın ilk devresini on dördüncü sırada bitirdi. Ee, Mainz son haftalarda biraz toparlanmıştı. Ee, hiç çoktan yenilmiyorlardı. Genel olarak da savunma hattında sıkıntı çeken bir ekipti Mainz lig boyunca. Bu maçta da e, benim bu maçtaki yorumum bu maç oynayacaklara yine de Mainz galibiyeti olacak. Çünkü çok arada bir e, fark var lig açısından. E, Holstein Kiel'i yakından tanımasak da bölgesel ligde oynadığından dolayı e, bir gücü yet- yani gücün sınırlı olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden de ben bu maçı oynayacaklara tabii ki Mainz galibiyetini önereceğim ama çok da banko olarak bir maç görmediğimi de yanına eklemek istiyorum.
Baba Torik.